Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün elimde sanal e, şey var. Hayvan var. Bugün bunun nasıl e, yapıldığını göstereceğim. Şöyle kalp şeklinde çok güzel. Ben kırmızısını tercih ediyorum. İstediğiniz rengini alabilirsiniz ama kırmızı kalp daha çok yakışıyor. Şöyle daha iyi görebilin diye şunu şöyle, tamam. Şimdi arkadaşlar burada tuşlar var. Statute, select, reset. Tam gözüksene. Tam gözük. Lan tam gözükmüyor. Reset, cancel, tamam mı? Bu tuşlar ne işe yarıyor? Onları bugün öğreneceğiz. Kanka düzgün ama ol ama. Düzgün ol, düzgün ol. Köpek çıktı har. Oğlum düzgün olsana oğlum. Oğlum vurma vurma lan. Şöyle. Ee, nasıl göstersem select, reset, e, reset, cancel tuşları var. Ee, şimdi ilk önce cancel tuşuyla istediğiniz hayvanı seçebiliyorsunuz burada. Ben size e, akıllı uslu olarak neyi seçmenizi öneriyorum biliyor musunuz? Kirpi. Ondan sonra köpek arkadaşlar. Buradan desite basıp seçiyorsunuz. Ya böyle alarmın e, işe yaramaz alarm. E, şöyle, şöyle yapıyorsunuz. Burada en önemli şey adını seçiyorsunuz. E, yine e, cancel tuşuyla adını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın mesela Bob, Ann, Joy, Eve, Jim, Ney ve Tom. Ben size Tom'u tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle Tom geçti. Tom kardeşim neredesin Tom? Üç harfli seçebiliyorsunuz ama. Tom evet. Bakın şimdi başladı. Şimdi köpeğimiz burada, tamam mı? Arkadaşlar üstte sağlığını gösteriyor. Aşağıda ise açlığını gösteriyor. Şöyle göstereyim. Köpeği böyle böyle besleyebilirsiniz. Ben köpeği böyle beslemenizi veya başka bir hayvanı böyle beslemenizi tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle yine tuşlarını göstereyim. Status, select, reset. Şöyle köpeğimiz orada gidiyor. Bakın şu aşağıda dediğim şu gülen yüz falan var ya, onlar, tamam mı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.